Değerli izleyenler, Koca Yunus'un dediği gibi aşk gelecek, cümle eksiklikler biter. Bildiğiniz gibi bu sene Yunus Emre ve Türkçe yılı. Biz de bu vesileyle Kırklareli Olgunlaşma Enstitüsü olarak e, bu konu üzerine e, çok değerli bir konuğumuzla sohbet etmek istedik. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, sayın konuğumuz tarihçi yazar Koray Şerbetçi. Sizlere takdim edeyim sohbete başlamadan önce. Hocam e, Yunus Emre'yi çok seviyoruz. Toplum olarak gerçekten çok kabullendik.
Hı hı.
Bizim e, dokumuzu yansıtan çok büyük bir şair, Türk şairi.
Hı hı.
Türkçe'ye çok önem veren bir şair. Peki biz Yunus Emre'yi tanıyor muyuz?
Ee, çok doğru bir yerden girdin Cem Hocam. Evet, Yunus Emre hep bizim dilimizde olan birisi. Ama gerçekte baktığımızda onun ortaya koyduğu öğreti ya da dünyaya bakışı ya da bize ve insanlığa ne getirdiğine dair aslında derinlemesine bir bilgimiz yok. Ama söylediğin gibi sevdiğimiz kesin. Gönüllerimize taht kurmuş çok önemli birisi. Şimdi Cem Hocam, milletleri var eden farklı kişiler vardır. Bunlar devlet adamları, komutanlar, bilim adamları vesaire vesaire. Ama bir de milleti millet yapan manevi mimarlar vardır. Onun ruhunu inşa ederler onlar. İşte Yunus Emre tam da öyle birisi. Yani Türk milletinin manevi mimarlarından birisi. Aslında Yunus Emre'ye baktığımızda kendisinin çok mütevazi bir hayatı var. Kendisi bir Türkmen dervişi. Yani o Türk kültürünün en rafine, en saf noktasında yaşanan bir zeminde yaşamış ve kendisini böyle ifade etmiş. Bütün ömründe böyle sürdürmüş birisi. Aslında Yunus Emre ne getirdi peki bu zeminde, ne verebildi diye bakarsak konuşmamız içerisinde değineceğimiz ben birkaç unsur görüyorum. Bunlardan birisi Yunus Emre'nin Türkçe'ye olan katkısı. Çünkü biliyorsun bir milleti millet yapan en önemli unsur dilidir.
Zaten Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak anılmasının ve kutlanmak istenmesinin sebebi bu o zaman.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Çünkü eğer Türkçe ve Türk dili olmasaydı biz bir millet olarak kendi kimliğimizi diğer uluslardan ayırt eden bir noktayı koyamazdık. Bir kere Türkçe çok önemli. İkincisi Yunus Emre'nin insana bakışı çok önemlidir ki aslında çağımızda ne kadar ihtiyacımız var Yunus Emre'nin bakış açısına, bu çok önemli. Üçüncüsü de Yunus Emre ile birlikte bu topraklarda, yani Türk kültürünün ve Türk vatanının topraklarında aslında yerel bir değer değil, insanlığa söyleyeceğimiz, insanlığa sunacağımız pek çok tezimizin olduğu, insanlığa ferahlık getirecek noktanın olduğunu biz Yunus Emre üzerinden okuyabiliriz. Ama her şeyden önce Türkçe diyorum. Türkçe ile başlamak lazım bence.
Peki Türkçe, biraz önce söylediğiniz bir yer var. Oraya takıldım ben.
Hı.
Tez dediniz.
Hı hı.
Mesela Evet, sadece bir şiir olarak bakılabilir.
Hı hı.
Çok güzel. Edebi açıdan baktığımızda Yunus Emre'nin şiirleri gerçekten çok güzel.
Hı.
Ama asıl amacı ne Yunus Emre'nin?
Tabii aslında Yunus Emre şiiri ve Türk dilini bir öğreti, bir bakış açısını ortaya koymak için söylemiştir. Yani şiir söylemek için şiir söyleyen birisi değildir. Şiir aracılığıyla bir görüşü anlatır.
Ve hocam gerçekten dediğiniz gibi değil mi? Şiiri söylüyor, yazmamış o dönemler.
Tabii, kesinlikle.
Onun yanındaki dervişler yazmış şiirleri.
Tabii ki bunlar o kadar, biraz sonra söyleyeceğim gibi o kadar kolay bellekte kalabilen, o kadar tesirli sözler dizeler ki o dönemin okuma yazma oranının çok düşük olduğu, yazılı kültürün çok az yayıldığı bir noktada insanların kulaklarından girip belleklerine hemen yer eden hikmetli, yani bilgece ifadeler bunlar. Şimdi baktığımız zaman Yunus Emre temelinde Allah düşüncesini koymuştur ve bütün hayatı ve varoluşu bir bütün olarak okur. Sonra bu bütünlük içerisinde insana apayrı bir yer verir. Baktığımızda Yunus Emre niye bu kadar seviliyor? Senin e, ilk soruna girişinde bu var. Çünkü en önce halkın diliyle söylüyor.
Evet.
Cem Hocam, Yunus Emre'nin yaşadığı on üçüncü ve on dördüncü yüzyılın Anadolu'suna baktığımızda bugünkü gibi eğitimin yaygın olmadığı, sadece Anadolu'da değil dünyanın tümünde o yüzyılda bunu görebiliriz.
Ve
Dediğim gibi aslında o yüzyıla baktığımızda okuma yazma oranının düşük olması ve ahalinin kendi hayat şartları içinde yaşadığı bir yüzyılda Yunus Emre öncelikle halk diliyle şiir yazmıştır. Çünkü o dönemin entelektüelleri daha uluslararası dillerde, yani Doğu medeniyetine baktığımızda Arapça ve Farsça yazmaktaydılar. Ha bu Batı'da da Latinceydi.
evet.
İlk kez Yunus Emre yerel dili kullanmıştır. Halkın, evet tabii ki o dönemde ama kendi toplumunun günlük hayatta kullandığı dili kullanmış.
Bilmesine rağmen değil mi hocam? Farsça biliyor Yunus Emre.
İşte burada muazzam bir dönüşüm yapmıştır. Bu da şöyledir. Daha iyi anlaşılması için söyleyebilirim. Kır Türkçesini bir irfan diline, bir kültür diline çevirmiş bir abide şahsiyettir. İşte bu noktadan dolayı kendi konuştuğu dilde Yunus Emre'nin anlattığı o insan görüşü, Allah görüşü, hayat görüşünü insanlar çok çabuk bir şekilde öğrenmişler ve belleklerine kaydetmişler. Cem Hocam, şimdi sekiz yüz yıl önceden bir şiir okuyorum sana. Bunun yüzde seksenini bugün iki bin yirmi bir yılında modern Türkiye'nin insanları da anlayabilir. Şöyle diyor. Çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Bostan ıssı kakıyıp, der ne yersin kozumu. Bu bir tasavvufi şiirdir. Sembollerle örülü bir şiirdir. Dikkat edersen buna baktığımızda daha yakın zamandaki metinlerde anlaşılmayan ifadelerin hiçbirisi yok. Belki Türkçe'de kullanılmayan ıssı kelimesi ki o asıl Türkçedir, sahip kelimesidir. Onun dışında Söylediği dil bugün dahi anlayabileceğimiz dupduru bir Türkçedir. İşte Yunus'u Yunus yapan, unutturmayan budur. Aynı zamanda Yunus'un bizim kültürümüze kattığı, tekrar altını çizerek ifade ediyorum, kırk Türkçesini bir kültür diline çevirebilme kabiliyetidir.
Kır Türkçesi de güzel bir benzetme bu arada.
Evet.
Çok hoş. E peki hocam, e bunun dışında Yunus Emre'nin e, evrensel anlamda dünyadaki, yani dünyanın Yunus Emre'ye bakışı ne oldu?
Hı hı. Yunus Emre'ye tabii ki aslında Yunus Emre özellikle daha sonra yirminci yüzyılda araştırıldığı zaman e, gerçekten muazzam bir değer olduğu ortaya çıktı.
Şiirlerinden sonra özellikle.
Çünkü sadece e, kendi kültürüne ait değil, bütün insanlığı ilgilendiren noktalardan söz söyleyen birisiydi. Mesela ekseni insanı koyuyordu. İnsanla ilgili olarak temel olarak insana bir değer vermesi. Batı'da hümanizm diye bir akım var biliyorsun, insancılık.
Evet.
Aslında Yunus Emre hümanist midir bu tartışılır. Çünkü bu Batı kökenli bir kavramdır ama biz şunu diyebiliriz. Yunus Emre Türk İslam kültürünün insana bakışını çok net şekilde ortaya koymuştur. Özellikle insanı kırmanın, insanı araçsallaştırıp insanın dışına başka bir şeyler koymaya karşısında durmuştur. Yani diyor ki gönül çalabın tahtı, çalap gönüle aktı. Yani insanı o kadar önemser ki burada çalap dediği eski Türkçe'de Allah anlamındadır.
Allah.
İnsanın gönlünün Allah'ın bir makamı oldu, Allah'a oturduğunu orada ve o nedenle bakılması gerektiğini söyler. Hepimizin bildiği bir dizesi yok mu? Yaratılanı severiz yaradandan ötürü. Böylelikle Allah inancıyla insan sevgisini bir potada eritebilmiş. Bu dizeyi dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi kültüre giderseniz gidin, o dile çevirin söyleyin, bütün insanların gönlünde yer tutacak bir ifadedir bu. Diyor ki bir gönüle girmek yüz Kabe'den yeyrektir. Yani daha iyidir. İnsanlara diyor ki insanların gönlüne girmeye çalışın. Bu gönülü yıkmayın diyor. Ve
Bir gönül yıkar isen o kıldığın namaz değil.
namaz değil diyor ki İslam'ın en mukaddesleri olan namazla bunu anlatması da aslında bu meseleyi ne kadar önemsediğini de ortaya koyar. Yani Yunus demek, insan demek, gönül demek ve Allah inancıyla insana verilen değeri bir potada eriten bir görüştür. O nedenle aslında bizim bugün biraz önce söylediğim gibi bu topraklarda yaşayan insanımız olarak bütün değerlerimizi Yunus Emre üzerinden dünyaya anlatabiliriz. Batı'nın sömürgeciliğine karşı, Batı'da insanı öteleyen, mesela Malthus gibi bir İngiliz iktisatçı var.
Değil mi? Ya da ırkçı fikirler var. Bugün Batı'da tekrar yükseliyor. İşte aslında bütün dünyaya karşı söyleyebileceğimiz ifade, bayraklaştıracağımız bir isim Yunus'tur. Hem kendi değerlerimize bağlı, hem kendi dilimizle konuşan ama hem de bütün dünyaya seslenebilen bir bayraktır. Orta Doğu'daki karışıklıklar mı var? Bugün Türkofobi, İslamofobi mi yükseliyor? Irkçılık mı var? İnsanı öteleyen, makineyi, dijitali öne çıkarıp insanı geriye atan ne varsa onlara Yunus'la cevap verebiliriz aslında.
Evet, çok doğru. Yani biraz önce e, başladığınız bir e, dizesi vardı.
Hı.
Onun devamı zaten işin özü gibi. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. Kim gönül yıkar ise iki cihanda bedbahtı. Gerçekten de öyle.
Şu söze bak hocam. Sen kendine ne sanırsan ayrığa da onu san.
Ayrı adam.
Sen kendin için ne istersen ötekisi için de onu iste.
Evet. Yani hümanizmse zirvesi bence.
Hümanizmse hümanizmin zirvesi.
Evet.
Ahlak anlayışıysa ahlak anlayışı bu. Toplumsal huzursa bu. Bakın bir dizede ciltlerce kitabın öğretemeyeceği ahlaki ve insani bir ölçü koymuştur Yunus. Hem de bizim Yunus. Tapduk Emre'nin tabiriyle bizim Yunus bunu söylemişti.
Evet. Bizim Yunus.
O yüzden bugün gençlerimize, yetişkinlerimize, toplumumuza aslında kendi ceketimizin astarının içinde kaybettiğimiz güneşi arar gibi Yunus'u tanıtmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki farklı yerlere bakmayın. Evet, dünyaya bakın. Dünyada insanlığın ortak bahçesinde ne kadar değer varsa bunu kabul edin ama öncelikle kendi değerimizden başlayalım. Başta Yunus Emre olmak üzere pek çok değerimizi bulalım. Hem kendimiz ders alalım hem de bütün dünyaya kendi kültürümüzü ve insanlığı böyle anlatalım.
Evet, çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Koray hocamız yine her zamanki gibi çok akıcı, çok anlaşılır ve bizden olan şeyleri, gerçekten bizim içimizde hissettiğimiz şeyleri bize çok duru bir şekilde yine anlattı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Kırklareli Olgunlaşma Enstitüsü olarak bizim olan, bizden olan değerlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.